Evet arkadaşlar, motor takozlarını değiştirdikten sonra motorumuzun durumunu göstereceğim. Motorumuzun durumu saat gibi çalışıyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Sigaramız burada. Şu anda fan olduğu için fan rüzgarıyla sallanıyor. Gördüğünüz gibi şu anda bu. Fanın rüzgarından sallanıyor, motorundan değil. O yüzden motor takozlarını değiştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motor takozuna gelelim. Bu bizim ana taşıyıcı takoz. Bunu değiştirdim. Bunda bir şey yoktu ama asıl mesele bakın, bu bizim şanzıman üst takozumuz. Bakın gördünüz mü? Yarılmış. Şu şekilde bura gibi birleşik olması lazım. Arkadaşlar bunu sökmeden anlayamıyoruz. Buradan vida olduğu için, oturduğu için bu patlak mı değil mi belli olmuyor. Bu bizim patlak olan şanzıman takozumuz. Gelelim bu da şanzıman alt takozumuza. Bu da yine bakın şuradaki alt kulağın vidayı tutan yer lastikleri parçalanmış. Bunu da değiştirdik. Bunu da değiştirdik. Yani tavsiyem bu araçlarda takım olarak değiştirirseniz çok çok rahat edersiniz.